Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım. Herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları. Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım. Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlı. Yerine farklı kız koyamadım asla. Birkaç kez denedim, geri zekalıyım ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın. Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı. Şimdi dinle bunu ve anla, beni de yak deliren aklını. 8. sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir hayli kıskandım. Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar ayıkmazdım. İyice hırslandım, gidip duygularımı önüne serecektim, yadırgandım. Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz, gidip hediye falan ver. Hediye falan dertti bana, param yok daha küçüğüm de ileriye bakan derdi ki bu çocuk hırslı, istediğini alır uğraşır yani dişi diştir. Madem öyle hediye lazım, para bulmak için gidip bir işe girdim. Bir cuma günü tam işimi bitirdim, kapıdan içeriye Deniz girdi, beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş, gerilmiştim. Ona da neden buradasın dediğimde güldü, sonra dedi ki Can babam nerede? Ben kafam yerde bir şekil içeri gittim, utandım, dedim ki sabah gelmez o. Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı. Hani kolaydı lan aşk beş işleri, sürekli acı çekip panik olandım ama o gün bir cesaret patladı, volta atar gibi bir ileri bir geri gidiyordum.
Hediye ve çiçekle karşısına geçtim ve sonunda dedim ki seni seviyorum. En güvendiği çalışanı bendim, söyledim kızını sevdiğimi ve de ona hediyeler almak için çalışıp da onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini. Ben de tekrar teşekkür ettim kızınızı bana emanet ettiğiniz için. Bunun üzerine birkaç hafta geçti, ben grip oldum. Hastalandım, meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim, ilaç yazar, sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden. İnat yapar, hırs yapar, kaçardım hastane ortamlarından, sonra da saçmalardı. Ama 2 gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle. Ben hastaydım hala gitme dedim, olmaz dedi. Ve veda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için tamam lan gitmeyeceğim dedi.